Zombikçim neredesin ya? Bugün kayak yapacağız. Zombik. Zombik. Aa. Aa Zombik.
Hey!
Ne yapıyorsun burada? Dostum çöp, çöp kutusuna mı girdin?
İyiyim.
Gel gel. Anam anam gidiyor bu.
Dur! Düşüyorsun düşüyorsun.
Düşüyordum az kalsın. Bana bak.
Vallahi.
Bana bak.
Efendim.
Burada kızaklar falan var. Anam anam gidiyor kızaklar.
Dostum gidiyor.
Aa, atladım ben. Çabuk yardım et. Düşüyordum az kalsın.
<laughs> Dostum gitti bile.
Gel gel Zombik, gitme gitme, gel yanıma gel.
Tamam gitmiyorum. Dostum bu videoya kaç like gelsin?
Dostum bu videoya bence arkadaşlarımız on bin like atarlar. Sence kaç tane gelir? He?
Bence on beş bin like.
on beş bin. Hadi bakalım arkadaşlar, on bin mi on beş bin mi göreceğiz. Hadi gel Zombik, bin şunun içine. Gel gel gel. Zombik bırak beni. Ka
Dostum buna binelim, buna buna bak, bu daha güzel. Bu daha yakışıklı.
Büyüye mi?
Evet.
Aa gidiyor.
Dostum gidiyor.
Ya düştün aşağıya şabalak.
Güle güle sana.
Gel gel. Yanıma gel.
Dur dur geldim, düştüm ya.
Çabuk. Tüh tüh tüh. Şu kızağa binmeyi bir öğretemedim sana. Gel bin. Çabuk gel.
Ama ne bileyim, bizim oradaki kızaklara dokununca düşüyorduk.
Tamam hadi bir. Abi gidiyor bu ya. Tut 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 tut.
Amacı bu gitmek.
Ama binmen lazım, çabuk hadi.
Tamam tutun, dur tutunamadım. Tutunamayanlar.
Giremiyor musun içine?
Tamam bindim bindim bindim.
Bekle bekle. Ben de gireyim.
Bindim.
Hop tutundum. Şimdi gel şu taraftan gidelim.
Tutun.
Gel gel gel.
Tamam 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 hadi oradan gidelim.
Bana bak. Sakın bırakmıyorsun. Abo.
Oo.
Abo. Kayıyoruz kayıyoruz. Sağa çek sağa çek.
Hadi bakalım.
Sağa çek, düşmeyelim. Tamam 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 fazla çekme. Aman ama abi bu ne?
Abo.
Burada da kızaklar varmış. Tamam biz biz bundan devam edelim.
Ana. Gel bir bununla mı devam edelim?
İnme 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 inme. Sıkı tutun sıkı tutun sıkı tutun.
Tamam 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 tamam.
Tamam böyle dur, tamam mı?
Senin buradan tutundum.
Sakın bozma. Ağacı çarpacağız.
Abo. Abo çarpmadık çarpmadık.
İyi çarpmadık, çok güzel.
Aha. Sıyırdık sıyırdık sıyırdık. Aha.
Abi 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 bu ne?
Oo. Aha dur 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 dur. Yavaş ağaca çarpacağız.
Rampa rampa.
Ağaca çarpacağız.
Tamam kurtulduk. Ah dikkat.
Abo aşağı düşeceğiz aşağı düşeceğiz. Dur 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 dur.
Dostum. Am aman ya Rabbi.
Oh.
Abo. Anam anam anam. İki büklüm oldum.
Abo.
Neyse geri bindim içine.
Gel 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 gel. Bak bir elimle de seni tutayım.
Sakın ha, sakın bırakma. Diyor ya beni tutma dostum, ben gidiyorum böyle. Bak güzel gidiyorum. Aa ileride ne var?
Tamam.
Ne, ne var burası ne ya?
Abo. Ana.
Abo ne oldu bana? Anam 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 hayır düştüm.
<laughs> Dostum.
Düştüm, tut beni. Tut beni, bekle beni.
Aha kızak kayboldu.
Ay, sen kızaktasın şu anda, görüyorum ben seni.
Hayır kızak kayboldu.
Zıplasana, zıpla zıpla zıpla. Ben seni görüyorum. Aa zıpladın şu anda. Abo.
Abo aşağı düştü.
Çekice mi çarptın? Allah ben gidiyorum. Abo zombik. Bekle geliyorum. Bekle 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 bekle.
Dostum ben aşağı düştüm.
Başa mı gittin tekrardan zombik? Ha?
Evet evet.
Dur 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 bekle.
Bekle bekle. Abi çok kayıyor.
Sen de gel.
Geleceğim de bu nasıl kayıyor arkadaş? Ben de düştüm ya.
Geleyim mi ben yavaşça?
Hayır geliyorum bekle. Düştüm ya. Ben de düştüm ya. Aman uçuyorum. Bir dakika.
Dur.
Geliyorum zombik, bekle beni. Tamam mı?
Neredesin? Tam bekliyorum.
Şimdi gökten düşeceğim. Baya bir boşlukta geldim. Of, kafa üstü çakıldım. Ah, ona binelim ya. Evet ona binelim gel.
Kar küreme aracı.
Tamam hadi. Gel ikimiz buna binelim gel. Gel.
Tamam.
Bu kızak daha güzelmiş.
Bindim.
Sıkı tutun dostum. Ama nasıl tutunuyorum be?
Tamam.
Beni tutuyorsun, bırak bırak.
<laughs> Pardon.
Ya da gel yatağa alalım. Gel ya, bırak o kötü.
Yatak daha karlı ya.
Hadi bin bakalım.
Hop.
Sıkı tutun, bir de buradan atlayalım.
Pata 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 pata.
Ama bu üstümüze devrilmesin. Tamam zıplama fazla. Abi niye gitmiyor bu ya? Aha gidiyor. Sıkı tutun. Sıkı tutun.
Abo!
Sıkı tutun. Sıkı tutun. Sıkı tutun. Allah!
Abo devrildi.
Aha.
Devrildi devrildi devrildi.
Tamam bırakma. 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 Bırakma.
Tamam.
Ya Allah'ım.
Devrildi. Neyse elimizde götürürüz, sıkıntı yok.
Abi.
Bu bizi taşımazsa biz bunu taşırız.
Aynen tamam. Bin üstüne, bin üstüne, bin üstüne. Zombi.
Binemiyorum, kafam aşağıda kaldı.
Tamam ben dur önüne çevireyim.
<laughs>
Dur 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 dur. Ben ben ağırlık noktasını bir kullanıyorum şu anda. Aman. Aman Allah'ım.
Abo.
Tamam dur bekle. Sıkı tutun.
Kay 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 kay.
Zombik bak tek elini bırakıp az böyle genişten tut.
Efendim.
Benim gibi yap bak. Ben nasıl tutundum gördün mü? Ha? İyice tutun tamam mı? Birazdan savuracak bizi gene. Düşeceğiz.
Abo aşağı düştük.
Allah kahretsin gene düştük ya. Böyle bir şey olamaz ya.
Tüh.
Yastığı da bırakmıyoruz ha. Bırakmasaydın. Zombik!
Ben geri şeye düştüm. Gel hadi.
Bekle, bekle geliyorum. Tamam dur bir dakika. Abi bu ne ya? Of, en başa geri geldik. Gel ne, hangisini binelim? En sağlıklısı.
Ee, buna binelim.
En sağlıklısı oydu bence de. Ama gidiyordur. Hop bindim ben. Atla.
Bindim, ben de bindim.
Sen önde dur tamam mı? Ben arkada durayım.
Tamam.
Gel bu taraftan atlayalım bu sefer de.
Hadi buradan gidelim.
Abi bu kızak güzel ya bence.
Oo.
Ama ters gidiyoruz.
Bence de güzel. Ama ben <laughs> hiç
A- aşağı düşeceğiz. Sola çek, sola sola sola. Oh oh.
çektim çektim çektim.
Oh be. Abi acayip kayıyor.
Ağaca çarpacağız.
Çarpmaz çarpmaz çarpmaz, sıkıntı yok. Tamam.
Abo.
Abi nereye gidiyor bu? Nereye gidiyor bu?
Dostum.
Öne, önünü düzelt. Sağa çek, sağa çek, sağa çek.
Çekilmiyor. Ay tamam.
Tamam tamam. Düzeldi. E ha gidiyor. Tamam dostum.
Kayıyor kayıyor.
Ana şöyle yapınca daha hızlı gidiyor zıplayınca hafif.
Dostum zıplama zıplama zaten hızlı. Allah.
Allah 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 Allah, tamam dur. Bu sefer bu bölümü geçeceğiz tamam mı zombi?
Düşeceğiz düşeceğiz düşeceğiz. Hah tamam.
Tamam düşmedik, sıkıntı yok. Burayı aşarsak gerisi kolay.
Oo. Abo.
Abo ama, ama sıkı tutun, sıkı tutun, asla bırakmıyorsun tamam mı?
Tamam. Tamam tamam.
Aha burada atabilir bizi gene. Hayır ya, atma atma, tutun tutun tutun. Abi ne oluyor?
<laughs>
Ne oluyor? Ne oldu? Ne oldu? Hayır!
Dostum ne oluyor?
Ben bıraktım ya. Abi ne oldu ya? Bırak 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 gel.
Abo dostum ben bir anda uçtum.
Sen gidiyor musun? Dursana. Dur Zombik, beni bekle.
Dostum benimki, ben düştüm.
Tamam tutun oraya çabuk.
Yani düştüm dediğim şeyden diyorum.
Abo, çekiç bana çarptı. Tamam yürü yürü.
Ciddi misin?
Yürü yürü bekle, yürüyerek geçelim. Dur bakayım. Ben seni ölmedim ben.
Öldün mü sen?
Neredesin sen?
Ha güzel, gel gel, ben geçiyorum.
Bekle beni, beni bekle. Yavaş gitseydin.
Dostum bekleyemiyorum, kayıyor bura.
Abo, mavi bir yerin içinden geçiyorum. Sen burayı geçtin mi?
Tabii.
Allah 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 Allah.
Aa göreceğim ve göremeyeceğim artık.
Neden? Neden?
Ee, Allah kahretsin, çekiç varmış ileride.
Bir dakika. Düştüm deme bana. Gene mi? Ben hala gidiyorum dostum.
Aa yo ben geçtim, bölüm geçtim.
Bölüm mü geçtin?
Başka bir yere geldim ben, simsiyah burası.
Bir dakika dur bakla. Bekle. Konuşamadım.
Bakla. <laughs>
Abo, çekiç çarptı. Kırmızı yerden geçmiş miydin? Zombik.
Evet.
Abi bu ne? Ben bir dakika dur, bir dakika dur.
Baklava fıstık.
Neredesin? Göremiyorum seni.
Ay ana.
Aa geçtim, bitirdim ben. Sen de mi bitirdin?
Ben de bitirdim.
Vay be, bayağı kolaymış o zaman. Gel son kez şuna binelim.
Vallahi dur dur.
Gel şunun içine ben tutayım, sen bin.
Antepliyim, Erhun ben çiğ köfte yiyip.
Ama bak bir dakika, böyle saçma sapan şarkılar söylemiyoruz, tamam mı?
Tamam tamam pardon pardon unuttum.
Hadi gel. Gidelim, şuradan gidelim.
Dostum nereye gidiyoruz?
Sıkı tutun zombik.
Hop hadi.
Allah Allah Allah. Allah. Abi düşeceğiz aşağıya. Sağ çık, sağ sağ sağ. Zıpla.
Dur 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 dur.
Aman aman.
Puf.
Tamam burada ben iniyorum. Atla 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 atla.
Abo.
Atla abi.
Ben de indim.
Gel gel yastık. Yastık. Herkes e, bir yastık alsın. Sen siyahı mı aldın? Tamam. Ben de diğerini alıyorum. Hoppa. Hadi gel. üç, iki, bir.
Pembik.
Yarışalım. Hadi bu niye gitmiyor? Ne yaptın sen oğlum ya? Zombiye bakın arkadaşlar. Ters çevirdi.
Dostum ben bırakacağım birazdan.
Aha ben bırakmayacağım valla.
Dostum bırakınca daha hızlı gidiyoruz. Bu ne ya?
Abi bu evet ya, adamı şaşırtıyor bunlar. Abi ben
Dostum bırak bırak, yavaşladım ben, seni bekleyeceğim.
benim bekleyeceğim. Tamam dur bekle, geliyorum. Neredesin? Tamam ben de attım. Ben de attım. Seni göremiyorum zombik.
Neredesin?
Vallahi uça uça geliyorum ha, gördüm seni bak. Zıplıyor zıplıyor.
Dur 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 dur. El ele tutunalım, el ele tutunalım. El ele el ele el ele ele.
Gel gel gel, kayıyorum. <laughs> Allah kahretsin.
Dostum bekle beni.
Tamam gel.
Dostum bekle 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 bekle, yavaşla yavaşla yavaşla.
Oha gel, tutundum buraya gel. Neredesin?
Ora nere?
Gel el ele tutunalım gel. Abi sen havada nasıl gidiyorsun? Dikkat et.
Hop.
Tutun buraya.
Oley!
Helal. Ver elini.
Oy.
Ver elini. Ver elini.
Dur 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 dur.
Ver elini. Tamam.
Aha tutundu. Hadi gidelim.
Gel yanıma. Gel yanıma gel. Buradan gidelim gel.
Dostum bırak orayı.
Aa ben niye doğru tutmuşum? Bir dakika. Tamam.
<laughs>
Tamam. Abi tamam sen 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 tut gel.
Dostum.
Hadi gidelim zombik, el ele halay çeker gibi.
Gidelim.
Zıpla Ama gene baga, baga girebiliriz.
Oley! Oley!
Bak şu soldan gidelim bu sefer.
Yok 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 yok.
Bak.
Dostum girmeyeceğiz şimdi. Elimizde bir şey yok ya bak. Gördün mü?
Tamam sol soldan gidelim. Gel buradan. Ha burası güzel. Ama ama uçurabilir.
Evet.
Burası bizi uçurabilir. Allahu Ekber. Gidiyoruz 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 gidiyoruz.
Abo dostum bütün çekişleri geçtik.
Vallahi süper geçtik ha. Abi burası nere?
Abo. Ben burayı görmedim daha yeni.
Sakın. Abi bildiğin pataküte gidiyoruz ya. Sakın elimi bırakma.
Vallahi dostum kafam içine girdi.
Abi ha şimdi düzeldim.
<laughs> Elimiz yamuldu dostum.
Allah! Dostum buralar neresi ya? Ben buraları hiç görmedim daha önce.
Vallahi dostum bu ne ya?
Abi abi uçacağız. Dikkat zıplayalım. üç iki bir zıpla.
Uçur. Hop.
Helal.
Hadi.
Düşmeyelim düşmeyelim düşmeyelim.
Sola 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 sola. Hop.
Aman aman aman.
Adamsın Steve.
Adamsın zombik. Gel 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 gel.
Dostum sen niye zıpladın?
Aha bitirdik gene. Güzel, eğlenceliydi.
Bitirdik. Hadi bakayım.
Oh hadi veda et arkadaşlarımıza.
Arkadaşlar bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Bye bye.
Bay bay.